Arkadaşlar selamlar. Diğer bir üç boyutlu katılama komutumuz olan süpürerek katı oluşturma komutu ile devam ediyoruz. SolidWorks arayüzünde kontrol N'ye basarak parça sekmesine geldim. Komuta geçmeden önce bir örnek vermek istiyorum. Bizim apartmanlarımızda, dairelerimizdeki boru hatları, doğalgaz boruları, su tesisat boruları gibi hatlar, bu tür formlar arkadaşlar süpürerek katı oluşturma komutu ile oluşturuluyor. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Ön düzleme bir adet çizim açtım. Sonrasında bir adet dairemi çizdim buraya. Dairemin merkezi orijinde olacak şekilde şöyle bir daire çizdim. Çizimimi kapattım. Sonra ön düzlemime dik olan düzlemim hangisi bakıyorum. Şöyle dik baktım. Üst düzlem. Üst düzleme bir adet daha çizim açıyorum. Spline komutum ile orijinden başlayarak şöyle bir eğri çizdim. Komutumu kapattım. Şimdi ben buradaki dairemin yolun boyunca bir katı oluşturmasını istiyorum. Süpürerek katı oluşturmayı seçtim. Açılan soldaki unsur ağacında profil ve yol kısmında arkadaşlar çizim profili aktif olacak. Burada bize iki adet seçenek sunuyor. Bunlardan ilki mavi olan diyor ki senin diyor geometrin hangisi? Benim geometrim bu, kesitim bu. Bu kesiti nerede süpürmek istiyorsun? Yani yolunu seç diyor. Pembe olan kutucuğa ise yolumu belirttim. Ön izlemede bana oluşacak geometriyi gösteriyor arkadaşlar. Yani dairesel kesitim ile yolum bu şekilde bir e, geometri oluşturuyor. Böyle bir katı oluşturuyor. Sonrasında solda bulunan pencerede arkadaşlar ince unsur. Buna daha önceki katı komutlarında da değinmiştik. Et kalınlığı veriyordu. İnce unsur aktif ettim. Ve bir milimetrelik bir et kalınlığı olmasını istedim. Çizimimi onayladım. Bu şekilde bir borum, e, kablo diyebilirsiniz, boru diyebilirsiniz. Bir e, geometrik unsurum oluştu. İlk örneğimiz bu şekildeydi. İlk örneğimizde ne yaptık? Bir adet kesitimiz var. Kesitimizin merkez noktasından başlayan bir yolumuz var. Peki sadece merkez noktasından başlamak zorunda mı? Hayır arkadaşlar, merkez noktasından başlamak zorunda değil. Şöyle diyorum. Çizim biri düzenleyeceğim. Şimdi bunu sildim. Ben bu sefer e, çizimi merkezden değil de şöyle şuradan başlattım. Çizimimi kapattım. Çizim iki ile çakışıklık ilişkisi olduğu için e, bu hatayı verdi. Tekrar çizelim. Üst düzleme geldim ve bir çizim açtım. Sonrasında bu çizimimi merkez noktasından başlatmayacağım. Şöyle geliyorum şuradan bir yerden böyle Şu şekilde arkadaşlar. Yani benim yolum geometrik şeklimin merkezinden başlamadı. Çizimi kapattım. Süpürerek katı oluşturma diyorum. Çizim profili aktif. İlk olarak geometrik şeklimi, kesitimi seçiyorum. Sonrasında ikinci olarak da yolumu seçiyorum. Ve ön izlemede bana oluşacak e, unsurun ön izlemesini gösteriyor. Bu şekilde bir geometrik şeklin oluşuyor diye gösteriyor. Bu örneğimiz de bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Ön düzleme geldim ve bir çizim açtım. Sonrasında spline komutuma girdim. Şöyle bir rastgele bir şeyler çizdim. Şimdi ben bu eğri boyunca bir katı oluşturmak istiyorum. Fakat eğrimin başlangıç noktasına dik olan düzlemim hangisi? Buradan bakıyorum. Bu düz, ön düzlem değil, üst düzlem de değil, sağ düzlem de değil. Yani benim burada bir düzlemim olması gerekiyor. Burada da işte bizim yardımımız arkadaşlar buradaki referans düzlemi koşuyor. Referans geometrisine tıkladım. Buradan düzlemi seçtim. Burada ilk olarak bana nereye bir düzlem atmak istiyorsun diyor. Benim düzlemim şuradaki eğri üzerinde olacak ve tam bu noktada olacak. Şimdi bu oluşturulan düzlem arkadaşlar bu eğrinin şuradaki noktasına dik bir düzlem oluştu. Düzlemimi onayladım. Referans düzlemime bir çizim açtım. Buraya da bir adet beşgen çizmek istiyorum. Şöyle bir beşgen oluşturdum ve kapattım. Çizimimden çıktım. Şöyle yandan görelim bir. Şimdi ben bu beşgenimi bu yolum üzerinde katılamak istiyorum. Süpürerek katı oluşturma dedim. Çizim profilim aktif. Çizimimi seçtim. Sonrasında yolumu belirttim. Görmüş olduğunuz gibi ön izlemede bana oluşacak katıyı gösterdi. Bunun ince unsur olmasını istedim ve bir milimetre olmasını istedim. Bir de kesit görünümüne bakalım. İçi boş bir geometrim oluştu. Şimdi bunu da kapatıyorum. <clears throat> Bu çizimimi de sileceğim. Şimdi gelelim ön düzleme bir çizim daha açalım. Peki benim yayım şöyle geliyorum arkadaşlar. Bir yay daha çizdim. Yayımı kapattım. Yay diyorum arkadaşlar. Spline olacak, bu ismi spline'dır. Spline'ımı çizdim, kapattım. Sonrasında bu spline'ım ile kesişen hangi düzlemim var ona bakıyorum. Sağ düzlemim bu spline'ım ile kesişiyor. Sağ düzlemime bir adet çizim açtım. Ve buradaki eğrimin üzerinden bir noktaya, şu merkeze eğri üzerinde olacak şekilde bir daire çizdim. Onayladım, çizimi kapattım. Bakıyorum e, daire üzerinde çizimim olmamış arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Sildim. Sağ düzleme bir çizim daha açtım. Açılı olarak döndürdüm.
Şöyle bir çizim yapayım ben. Sonrasında ilişki vereyim. Dairemi seçtim. Eğrimi seçtim ve çakışık olmasını istedim. Şimdi tam olarak sağ düzlemimde merkezim. Aynen bu şekilde. İlla ki başlangıç veya bitiş noktasında olmak zorunda değil. Ortada herhangi bir noktada da olabilir. Süpürerek katı oluşturma diyorum. Çizim profilim aktif. Çizimimi seçtim. Sonrasında yolumu seçtim. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman ben eğrimin bir noktasından başlattım. Ve kalan noktayı bana ön izlemede gösterdi. Ben buradaki alttaki seçenekleri seçerek arkadaşlar tamamını veya yarısını e, katılamak, katılama işlemi yapabilirim. Bu örneğimiz de bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Çizimlerimi sildim. Ön düzleme bir adet çizim açtım. Yani gördüğünüz gibi süpürerek katı oluşturma komutuyla arkadaşlar birçok şey yapılabiliyor. Şöyle bir adet çizgi çektim dik olacak şekilde, çizimimi kapattım. Sonrasında tekrar ön düzleme geldim. Bir adet de buraya dikdörtgen şöyle çiziyorum. Çizimi kapattım. <clears throat> İkisi de aynı düzlemde. Ben süpürerek katı oluşturmayı kullanabilir miyim? Kullanabiliriz arkadaşlar. Böyle bir durumda ben helisel olarak bir yay çizebilirim. Şimdi geliyorum süpürerek katı oluşturma dedim tekrar. Dikdörtgenimi seçtim. Sonrasında yolumu seçtim. Bana ön izlemeyle bir şey göstermedi. Olması gereken de bu. Çünkü dik değil bu düzlemler birbirine. Aynı düzleme çizim yaptık. Seçenekler klasörüne geldim. Burada profil oryantasyonu bölümü var. Bunda dedim ki normali sabit tut. Yani benim şu çizgim sabit olacak. Profil kıvrılması seçeneğine geldim. Kıvrılma değerini belirtine aktif ettim. Kıvrılma kontrolü diyor. Burada derece olarak da verebilirsiniz. Yani benim şuradaki dikdörtgenim buradaki çizgimin etrafında helisel bir formda dönecek. Burada derece olarak verebilirsiniz, radyan verebilirsiniz, deviri verebilirsiniz. Ben deviri aktif ettim. on devir olmasını istedim ve onayladım. Görmüş olduğunuz gibi bana bir adet e, helisel bir formda yay çizdi. Yayımın kesiti ise dikdörtgensel. Kesit görünümünü buradan kapatalım. Bu şekilde de yayımızı oluşturmuş olduk. Yani arkadaşlar kısaca süpürerek katı oluşturma komutu bu şekildeydi. E, yapabileceklerinizin sınırı yok. E, çok güzel bir komuttur. Çok yardımcı olan bir komuttur. Öteki türlü ben bu formdaki bir e, unsuru oluşturmam e, diğer komutlarla oldukça zordur. E, bir sonraki komutumuz olan loft ile katı oluşturmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.